Hepsini at bir kenara.
Şu Gekkabajin, şu Inspira Revros,
Bir şey değil o.
Ayva.
Seymar 20. Bunu niye getirdin abi? Bu ne alaka? Oğlum bak hiç mi geometrin yok ya?
Benim kamışı oradan çıkaralım.
Bu da TSURİNOYA DEXTERITY. Sen bunu niye getirdin bu arada?
Bilmiyorum, bundan daha keyif aldım sanki.
Şaka mı gerçek mi?
Abi sende Cross Dash de vardı.
Gerçek abi. Var da onu kullanmıyorum abi. Onu saklıyorum.
Niye?
Yok.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Bunu bu arada sahte kutum Emre abi satıyor. Kamışı ilk defa ben de göreceğim. Normalde Çin yapımı bir şey. Çin'den ben birkaç tane almıştım ürün. Çok beğenmemiştim kamış olarak. Yani bir tık ağır gibi ama önemli olan aksiyon.
Güzel duruyor.
Ağırlığı şu an şey değil. Güzel duruyor şekil olarak.
Of, sap mesafesine baksana. Dur bakayım.
Dur bakayım dur.
Yani Ajide değil ama.
Bir dakika. Salla. Bir ajido. Şöyle. Tamam mı? Sen bu işi hiç bilmeyen bir adamsın. Tamam mı?
Evet.
Hiç derken yani yeni başlayan bir adamsın.
Kabul ediyorum. Çok amatörüm.
Burada senin deneyimlerini ben çok önemsiyorum şahsen. Salla birazcık böyle tepkilerini gör.
Bir de içe giriyor.
Bu içe giriyor, bu farklı. Ters yapmışlar.
Hop. Kanka çok hafif ya.
Tamam, bu yeterli. Şimdi bir de bunu al.
Kanka bu yok. <laughs> Hani hiçbir şey yok.
Dur bekle, daha dur, bir şey görmedim.
Kanka
<laughs> Bu nasıl?
aşağı yukarı aynı gibi ama biraz daha hafif kanka. Bu daha hafif.
Evet.
O da akın
Bu 52 gram, o 54 gram. 2 gram var. 2 gram hissediyorsun, bravo.
Bakabilir miyim? Abi bu çok uzun.
Kanka hassas et.
Nasıl?
Çok uzun değil, 188.
Ya ona göre çok uzun.
Burada Muhammed abinin kıyasladığı kamış Gekkabajin'miş. Gekkabajin kısa, bu uzun, arasında nasıl 2 gramlık fark var? Hatta daha hafif diyor. Gekkabajin 165, Ajido 188 santim bir kamış. Kamışın karbon kalitesi ve yüzüklerin kalitesinden dolayı daha hafif olması önemli bir detay. Arasındaki iki kat fiyat farkını da buna borçlu.
Ki bilmiyorum.
Bak bunun şeklini güzel yapmışlar bu arada.
Filmindendir.
Karbon desenleri falan ama
Bunları tutmak istemiyorum ben şu anda. Çünkü elim güzel alışıyor.
tut. Şunun sertliğine bak. Bak sertliğine bak. Ya bu bir tık daha sert. Bu biraz daha böyle şey, parabolik. Bunu nereden anlıyoruz? Zaten hani herkes biliyordur. Bunu şöyle tuttun. Vurduğunda toplama şeyinden. Bu bir tık daha böyle parabolik. Yüke gelebilir bak, gövdeden de esniyor zaten.
Kanka hepsini bırak. Al şunu. İşine bak.
Inspira.
Ahşap. Ahşabı oymuşlar yapmışlar, tamam mı? <laughs> Esnemiyor, istemiyor.
He, şey fındık ışkınından yapmışlar. Abi baksana bu spin kamışı ya bayağı.
Şu an ama mesela o zaman hafif takımın önemini bilmiyordum. Büyük ihtimal şu an değişik.
Hissiyata bak. Sana şu an bu sert geliyor, değil mi?
Dün akşam ben bununla kaç gram attım biliyor musun? Hiç yarım gram atış yaptın mı?
Hemen topluyor bu. Hemen topluyor.
Ya aynen. Heh, yarım gram. Yani o yarım gramı atman için, hissiyat etmen için hemen toplaması gerekiyor.
Bu kaç gram atar aralığı?
0-2-3.
Heh, işte o yüzden böyle.
Hayır. Aslında nasıl biliyor musun?
Ne bileyim dayı.
Atar aralığı arttıkça kamışın sertleşmesi gerekiyor. Aslında bunun 0-2-3 gram atarlısı olsa var ya nasıl olacak merak ediyorum. Böyle şınk direkt kırbaç olur herhalde, bilmiyorum. Şunu çıkaralım mı? Zaten 0-6-10 gram cross çok sert. Yani şundan serttir. Ama bundan sert olması bundan iyi hissiyat aldığını anlamına gelmiyor. Hissiyat alamıyorsun. Bunu okey.
O ne oğlum? O nasıl bir karışıklık ya?
Karışık değil kanka. Yani nereden baktığına göre. Şimdi mesela örnek veriyorum.
Tamam sen biliyorsun abi.
Ev.
Tamam sen biliyorsun hepsini yani.
Tamam bir dakika oğlum. Ev bana göre düzgün, anneme göre dağınık. Yani onun gibi.
Tamam.
Anlamıyor. Dağınık seviyor demek ki.
Dağınık sevenlere
Evet, yine bir Ajido gecesiyle İstartları öttürmeye çalışacağız. Bir atalım abi buradan. Of, su çok güzel görünüyor. Ama ben 0.8 taktım. 0.8'i gel de buraya eriştir şimdi. Evet tabii ki ince. Kayaya bak kayaya. Dandik kaya koymuşlar. Bu bir tuzağı. Güzel, çok iyi. Şuraya in kanka.
Hemen ileri gidelim.
İleri nere? Ha, o tarafta olur.
Orada
Hop aldım aldım. Oh yeah man. Bir.
bir besmele çekseydin.
Oğlum biz içimizden besmeleliyiz ya. Aha düştü la. Aha gitti la. Abi çok güzel hissediyorum ya. 0.8 gram şaka mısın ya? Bizim bu kamış şaka mı? Hop aldım.
Ben almam abi onu.
2.
Ben almayacağım abi.
2. 2. 2 oldu. Evet, Gazi 2, diğerleri 0.
Yavaş lan yavaş.
Poşet var mı poşet?
Oğlum iyi ki atılır. İlk balık iade edilir.
Hadi lan iade edelim. İlk balığı saldık bakayım, Yasin'i dinledik.
Makine aynı ip, sadece kamış.
Hop aldım aldım aldım. 3. Gazi 3'ü alıyor. Gel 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 babana gel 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 abi gel abi gel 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 gel. At bakalım. 0.8 gram var üzerinde. Oğlum bu ne ya? Spin de atmayı özlemişim. <laughs>
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Abi bu ne ya? Sapına bak, omzuma geliyor. LRF diye bunu satıyorlar ya. Ona gülüyorum ya şu an. Şaka gibi.
Çek ya. Gelsene ya. Ben fazla esnetemiyorum konuş kanka atarken.
Esnetmene gerek yok ki. Yani zaten sen şimdi gramaj belli. İpin kalınlığı belli. Senin ya kastırsan da kastırmasan da gideceği yer belli zaten. Aslında 1,5 gram takmamız, 1,5 gram ağır şu an senin için. 1 gram takmamız lazım. O aldım aldım aldım. <laughs> Ho, kamışa bak. Sanarsın trofe bir şey aldım. Ho.
Senin takımı da mı aldım? Kamışı. Bir ip gördüm az önce de. Aldım. Babalar sözünü tutar. Senin beynini ben ya. Ya aha ister burada abi.
Aha.
Sen niye gidemedin? Bak dördüncüyü tuttum elimle de. <laughs> Bu çok klasik bir kamış ya. Öyle özel hani aji için üretilmiş bir kamış değil yani bak. Ben bunu net söyleyebilirim. Bunu alacak kişiler vardır mutlaka. Ya bunu çok net söyleyebilirim ya. Çok klasik bir kamış.
Evet. Her zamanki gibi ters.
Kamışı gerçeklerini anlatıyorum. Ya çok yanlı anlatılıyor bu kamışlar, öyle değil. Bak hiçbir şey hissetmiyorum. Bak o kadar net söyleyeyim. Onda da 0.8 var. Aldın mı abi? Ulan ben gittim aldı adam. Galiba benim olduğum yerde balık yakalayamıyorlar. Bir tanesi 400 liralık bir makine, bir tanesi 8000 liralık bir kamış. Demek ki oluyormuş. Şöyle bakın, çok ince. Yani görünüyor mu bilmiyorum. Çok ince bir iğne. Çok da ince değil aslında. Daha incesi var bende. Yanlış jiget almışım. Çok ağır lan.
Kanka atış yap.
Şu an kamış yok. Yok abi bu makineden olmaz. Daiwa Revros.
Ben ikisini beğendim.
Oğlum saçmalama, alakası bile yok aralarında. Şuna bak, ben kamış yok. Kamışı hiç sallamıyorum sanki. Sanki sadece makineden hareket ettiriyorum.
Bu da makineden hareketli yani.
Aldım bıraktı abi. İlk atışta istavrit vuruyorsa burada balık vardır. Yok ya, kamış böyle bak nasıl bir şey biliyor musun? Böyle
Bayram olmaya gidiyor.
hop aldım. Aha hop aldım. Tamam. Yapıyoruz ya bu sporu biz. Yani ucundan ucundan icra ediyoruz ya sporu. DFT hepsinden iyi. Aha aldım. Oh aldım. Yeah man. Gel. Oğlum kalamayı az daha açsaydın da. Balık Yalova'ya kadar yüzseydi lan.
Kanka bir tık sana bir şey amına koyayım. Bir tık sıkınca çok sıkı oluyor.
Güzel güzel abi. Her türlü alıyoruz be baba.
Üstünden mi alıyor?
Be baba bak bak.
Aynen abi.
Bak.
At kapat.
Gördün mü bak. Bir tane tuttum yere düştüm, iki tane olmuş. Çek onu, çek çek, hızlı hızlı çek.
Balık kıyıda.
Allah belanı ne biçim yap.
Pardon.
Oğlum araba çarpacak, hızlı ol. Araba çarpacak.
Abi oluyor mu hiç bunlar? Bunlar oluyor mu? Deniz yıldızı almış adam. Tamam, biz geri mevzumuza geçelim. 0.6-8 gram 0.2P ile 0.6P arasında ip kullanın diyorlar. 2 LB ile 6 LB arasındaki bir kamış değerinde ip kullanmanız gerekiyor. Yoksa kamışa zarar verebilir. Fuji halkalar var. Halkalar ama böyle iyi bir halka değil yani. Başlangıç seviye Fuji'nin. Kamış birazcık parabolik, esnek. Alacaklar için söylüyorum. Biraz sağır ve light bir kamış. Yani sert, tepkisel bir kamış değil. Her verdiğiniz aksiyona karşı bir tepki vermiyor kamış. Bu fiyatlara alınabilecek çok güzel kamışlar var. Kanala videoları tek tek gelecek. Takipte kalın.
Lan döndü.
Gidiyor. Adam yolunu buluyor. Elimle bir balık daha tuttum. Elimle tuttuğum balık sayısı Yasin'in tuttuğu balık sayısından fazla şu an. Bu Gekkabaj'ın cidden güzel kamış. Bir de üzerinde güzel bir makine olsun.
Kanka çok güzel hissiyatı.
Muazzam. Yani çok güzel.
Hissiyatı çok güzel yani.
Cidden fiyatına göre muntazam bir kamış.
Bir daha. Ahmet abi bir tane sense borçlanmayalım yoksa.
Amına koyalım. Ver kanka kamışta.
Şunu atayım ya. Tamam aldım. Ya da olabilir abi.
Takas edelim mi? Gelmiyor lan.
Birazcık inanmak gerekiyor. İstemek gerekiyor. Sen beni istemezsen biz seni hiç istemeyiz. Aa, aldım. Oo, aldım. Aldım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir. İlk atış, ilk balık. Ajido. Ajido şov yapıyor. Gel oğlum, gel. Gel şöyle bir abilere bir selam çak. Çak bir selam canım baksana. Alev alev. Oğlum bu ne ya? Kaç gram atıyorum ya? Şaka gibi ya. Abi çok güzel hissettiriyor ya.
Çekinin deli şaka mı?
Ya bu kamışın üzerinde bir kamış var mı acaba? Ya da deneme fırsatım olacak mı? Ya hem daha hafif hem kanka ipe hop aldım aldım aldım. Oo güzel. Bu ne? Oğlum seninle beraber miyiz? Evet, seninkinin altına mı girdi?
Anlıyorum.
Oğlum girdi, hissediyorum. Ha, şu an çıktı. Huhu. Oğlum senin ipini hissediyorum, hissediyorum. Bu kamış öyle dandik bir kamış değil, öyle hani kamışı yapmak için yapmamış adamlar. 1G ile karıştırmayın bu arada. Atamam. Çarpıldım. Birinin bedduası tuttu herhalde video izlerken. Sen etmedin değil mi? Biliyorum. Sen etmemişsindir. İnşallah etmemişsindir.
Kesinlikle etmedim.
Etmedi.
Kesinlikle etmediniz.
Etmediniz. Ne oldu? Dur, ne oluyor lan? Ne oluyor lan yine?
Balık balık.
Çevir onu, çevir.
Çevir onu çevir.
Tamam oğlum, ağzına sokmaya çalışma. Tamam ya, gidecek şimdi. Of, kafa atıyor be. Buradakilerin hepsini tuttuk abi. Buradakiler bitti.
Burada var lan.
Biraz da buradan tutalım.
Oğlum bak takılacaksan takıl, çıkacaksan çık, beni dertme. Geldiler yine bana. Acıktım oğlum, kaç saattir yemek yemiyorum ya.
Finali yapıyorum.
Ve video bitmiştir.
Arkadaşlar.
Bay bay. Ajido ile şöyle videomuzu bitirelim. Güzel bir avdı. Yine yaklaşık 30-40 tane balık tuttuk. Kediler bize kapkaç yaptı ama olsun. Çok güzel kamış. Zaten bundan sonra videolarımızda da göreceksiniz. Bunlarla da anne balıklar tutacağız. Levrek zamanı falan. Öf. Takip edin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.